Zaman makinesine biniyorsun ve kendini karanlık bir odada buluyorsun. Karşında Mustafa Kemal Atatürk var ve hızla tabancasını çekip sana doğrultuyor. Kimsin ve buraya nasıl girdin diye soruyor. Gelecekten geldim dedin ama Atatürk inanmadı. Samsun'a gideceğinizi biliyorum. Size yardım etmek ve tarihin yönünü değiştirmek için geldim dedin. Bir süre sessizlik oldu. Bakışlarını senden ayırmadan silahını yavaşça indirdi ve hazırlığını yap. Yarın Samsun'a gidiyoruz dedi. Sabah olduğunda Atatürk ile birlikte bir tarlaya gidiyorsunuz. Zaman makinesinden getirdiğin savaş helikopterini gösteriyorsun. Atatürk şaşkınlıkla daha önce hiç görmediği bu aracı inceliyor ve bu nasıl bir makine diye soruyor. Geleceğin savaş aracı. Sizi Samsun'a bununla götüreceğim diyorsun. İkiniz helikoptere biniyorsunuz ve Samsun'a doğru yola çıkıyorsunuz. Samsun'a yetiştikten sonra ikiniz gizlice kasabanın içine giriyorsunuz. Sokaklarda insanlar yorgun, umutsuz ama meraklı gözlerle size bakıyor. Atatürk bölgedeki liderleri ve bazı askerleri yanına çağırıyor. Küçük bir evin içinde gizli toplantılar yapılıyor. Sen de yanında oturuyorsun. Haritalar açılıyor, notlar tutuluyor ve halkın desteğini toplamak için planlar yapılıyor. Gece olduğunda toplantı bitiyor ve Atatürk ile birlikte köyden ayrılıp daha güvenli bir yere gidiyorsunuz. Yolun ortasında bir grup yerel komutan önünüzü kesiyor. Komutanlardan biri senin kıyafetlerini tuhaf buluyor ve seni İngiliz casusu zannediyor. Bir an bile düşünmeden silahını çekiyor. O anda Atatürk araya giriyor ve seni kendi arkasına alıyor. Kısa süren gerginlikten sonra komutanlar kabulleniyor. Daha sonra çevredeki köylere haber gönderiyorsunuz. Gün içinde yüzlerce kişi köy meydanında toplanıyor. Kimisi tarladan çıkıp gelmiş, kimisi eski asker kıyafetiyle karşınızda bekliyor. Sen zaman makinesinden getirdiğin binlerce modern silahı ve yüzlerce askeri kamyonu tanıttıktan sonra silahlar dikkatlice dağıtılıyor. Eğitimlerin ardından seçilen komutanlar yanlarına yüzlerce asker aldı. Binlerce keleş ve tabanca kamyonlara yüklenerek çevre şehirlere doğru yola çıktı. Bu dağıtım günler boyunca sürdü. Her kamyon farklı bir bölgeye yöneldi ve gittiği yerde yeni bir örgütlenmenin temelini attı. Komutanlar vardıkları şehirlerdeki erkekleri topluyor ve geniş arazilerde sıraya diziyordu. Yanlarında getirdikleri eğitimli askerler yardımıyla yeni katılanlara düzenli eğitimler veriyor ve kısa süre içinde her şehirde modern silahlarla donatılmış birlikler oluşturuyorlardı. Bir sabah Samsun'a haber ulaştı. İngiliz casuslar bölgedeki bir kasabaya doğru ilerliyordu ve evleri yağmalamayı planlıyorlardı. Sen ve Atatürk hemen harekete geçtiniz. Hazırlanan birliklerden onlarca asker toplandı. Kamyonlara silah sandıkları yüklendi ve köye gittiniz. Köyde tüm askerler etrafa yayıldı ve casusların gelmesini beklediler. Yağmacılar yaklaştığında hiç görmedikleri bir manzarayla karşılaştılar. Kaçmak istediler ama artık iş işten geçmişti ve çatışma çıktı. Casusların tüfekleri modern silahlar karşısında etkisiz kaldı. Sen çatışma sırasında helikopteri kullanarak açıktaki tüm casusları etkisiz hale getirdin. Casuslar birkaç dakika içinde dağıldı. Kimi teslim oldu, kimi ormana kaçtı. Köylüler şaşkınlıkla olanları izliyordu. Çünkü ilk kez kendi topraklarında böylesine güçlü bir savunma görmüşlerdi. Ertesi sabah Atatürk'ü, komutanları ve yüzlerce askeri geniş bir ovada toplayarak zaman makinesinden getirdiğin yüzlerce tank ve zırhlı araçları tanıttın. Komutanlar şaşkın bakışlarla yeni model araçları incelediler. Askerlerin bazıları ilk defa tank görmüştü.
ve hayretle tankların büyüklüğüne bakıyorlardı. Sen doğrudan bir tankın içine girdin. Tank yüksek bir gürültüyle harekete geçti ve o anda askerlerin şaşkınlığı daha da arttı. Ardından bir zırhlı araca bindin ve hızlı bir şekilde ovada tur attın. Atatürk'ün gözleri şaşkınlıkla parlıyordu. Komutanlara döndü ve artık bu araçlar bize ait. Herkes kullanmayı öğrenmek zorunda dedi. Tankların ve zırhlı araçların eğitimleri haftalar boyunca devam etti. Ama bu süreçte ülkenin her tarafında işgaller giderek artıyordu. Batı'da Yunan askerleri sokaklarda hüküm sürerken Akdeniz'de Fransız ve İtalyan birlikleri köylere baskın yapıyordu. İngilizler İstanbul'da neredeyse yönetimi ele almıştı. Marmara ve Karadeniz'de İngiliz donanmaları hakimiyet sürüyordu ama İtilaf devletlerinin bilmediği çok önemli bir gerçek vardı. Gizlice Anadolu'nun dört bir yanına on binlerce keleşli asker, binlerce tank ve zırhlı araçlar dağıtılmıştı. Sen ve Atatürk Samsun'dan ayrıldınız ve zırhlı araçların oluşturduğu konvoylarla Ankara'ya doğru yola çıktınız. Kamyonların kasalarında modern silahlarla donatılmış askerler dizilmişti. Köylerden geçen konvoyu gören halk umutla sloganlar atıyordu. Ankara'ya varıldığında yeni kongreler kuruldu. Salonların etrafında zırhlı araçlar devreye geziyor, kapılarda modern silahlarla nöbet tutan askerler bekliyordu. Birkaç gün sonra yeniden herkesi bir ovada topladın ve on adet savaş helikopterini tanıttın. Askerler ve komutanlar helikopterleri görünce şaşkınlıklarını gizleyemedi. Tanklara ve zırhlı araçlara alışmışlardı. Ama gökyüzünde yükselecek bu helikopterler bambaşka bir güçtü. Seçilen subaylarla eğitimlere başlandı. Helikopter yükseldiğinde askerler şaşkınlıkla gökyüzüne baktı. O an herkes işgale karşı direnişin artık geri dönülmez bir noktaya ulaştığını anlamıştı. Ve eğitimlerin sonunda beklenen büyük direniş günü geldi. Tüm birlikler ülkenin dört bir yanına daldılar. Marmara ve Karadeniz'deki İngiliz donanmaları sabahın erken saatlerinde dört savaş helikopterinin hedefi oldu. Bu arada katıl üyelerine teşekkür ediyorum. Videolar yayınlanmadan önce fragmanları izlemek istiyorsanız üye olabilirsiniz. Teşekkürler. İlk füze atıldığında dev bir savaş gemisi gövdesinden yara aldı. Dumanlar yükseldi ve gemi yavaş yavaş suya gömülmeye başladı. Donanma karşılık veremedi. Korkudan bir yerleri tutuşan askerler yüzerek kaçmak istediler ama denizde boğuldular. Ve saatler içinde bütün İngiliz gemileri batırıldı. Batı'da Yunan işgalcileri sokaklarda devriye geziyordu. Bölgeye gönderilen binlerce keleşli asker ve iki savaş helikopteri aynı anda müdahale etti. Zırhlı araçlar sokaklara girdi ve helikopterler gökyüzünden işgalci birliklerini taradı. Yunan askerleri kaçacak yer aradılar ama bu büyük gücün karşısında hiçbir şey yapamadılar. Merak etmeyin, yüzme eğitimi vermeyi de ihmal etmedik. Akdeniz'de Fransız ve İtalyan kuvvetleri vardı. Bölgeye üç saldırı helikopteri ve yüzlerce tank gönderildi. Tanklar kıyıya indi ve donanma gemilerine karşı taarruza başladılar. Kıyıda toplanan Fransız askerleri tanklara engel olmak istediler ama mermilerin hiçbiri tanka işlemedi ve helikopterlerin hedefi oldular. Şehrin içindeki yağmacılara zırhlı araçlı ve modern silahlı birlikler müdahale etti. Neredeyse hiç kayıp almadan ve geri çekilmelerine fırsat bile vermeden bölgeyi işgalcilerden kurtardınız.
Doğuda Ermeni birlikleri sınırlarda saldırı hazırlığındaydı. Onlarca tank ve bir saldırı helikopteri bölgeye ulaştı. Direniş çok kısa sürdü. Ermeni birlikleri ilk temas anında dağıldılar ve teslim oldular. Bu güç karşısında Avrupa'daki hükümetler ve halk arasında korku yayıldı. İtilaf devletleri çareyi barış masasında oturmakta buldu ve Ankara'ya elçiler gönderildi. Atatürk ile toplantı yapmak istediler ama artık dengeler değişmişti. Anadolu sadece savunma yapan bir millet değil, dünyanın en güçlü ordusuna sahip yeni bir devlet olmuştu. Atatürk elçilerin tekliflerini dinledi fakat kabul etmedi. İşgalcilerin şart koştuğu düzen tamamen yok sayıldı. Artık hedefiniz Avrupa'daki itilaf devletlerine karşı saldırıya geçmekti. Sen zaman makinesinden binlerce yeni zırhlı araç, tank ve yüzlerce savaş helikopteri getirdin. Araçlar kısa sürede birliklere dağıtıldı. Atatürk haritanın başına geçti ve şehirleri işaret etti. Savunma tamamlandı. Artık sıra saldırıda dedi. Birkaç gün sonra Almanya'dan büyük bir heyet Ankara'ya geldi. Heyetin başında Almanya Başkanı vardı. Yanında askeri danışmanlar ve siyasetçiler yer alıyordu. Görüşme için Ankara'daki büyük salonda masa kuruldu. Almanlar yüz adet yeni model tank ve iki adet savaş helikopteri talep ettiler. Atatürk heyeti dikkatle dinledi. Geçmişte bize destek verdiniz. Şimdi destek verme sırası bizde. Alman topraklarında Türk savaş üsleri kurulacak dedi. Heyet bu şartı duyduğunda önce şaşırdı. Ardından kısa bir görüşme yaptılar ve kabul ettiler. Ama bu anlaşma senin hoşuna gitmedi. Çünkü Almanların arasında tanıdığın bir Alman komutan gözüne takılmıştı. Adolf kendisini fark ettiğini gördü ve yanına gelerek özel bir görüşme talep etti. Sen merak ettin ve kabul ettin. Gece olduğunda şehrin tenha köşesinde küçük ve göze çarpmayan bir evde gizlice buluştunuz. Adolf ciddi bir ifadeyle bu gücün kaynağının sen olduğuna dair söylentiler geliyor. Eğer bu makineleri ve askeri gücü buradan çıkartıp Alman topraklarına taşırsan seni Almanya'da yüksek bir mertebe ve mükemmel bir hayat sahibi yaparız dedi. Sen bu teklife çok sinirlendin ve dedin ki beş bin like gelirse devam edecek. Sizce Adolf'un bu teklifini kabul edelim mi yoksa Atatürk'e yardım etmeye devam mı edelim? Abone olmayı unutmayınız.